Özellikle gençler arasında e, anlaşılamama problemi yaşandığı için kendilerini anladığını düşündükleri arkadaşları arasında bazı paylaşımlarda bulunuyorlar. Bazı yaklaşımlarla, bazı kişilerle daha yakın veya daha mesafeli olabiliyorlar. Bu daha mesafeli olduklarından gizledikleri ama yakın olduklarını bildiği ve güvendiklerini zannettikleri veya güvendikleri arkadaşlarıyla bazı şeyleri paylaşıyorlar. Özellikle gelişim evresini tam tamamlamamış olan gençler bu paylaştıklarını zannediyorlar ki sır. Halbuki sır öyle bir şeydir ki iki kişinin bildiğinin mutlaka bir şekilde birileri tarafından paylaşılıp birileri tarafından duyulacak. Hangisinin paylaştığı veya paylaşmadığı değil, bir şekilde gençlik döneminde bunu içlerinde tutamayıp dışarıya aktaracaklar. Ama önce gerçekten sırdaş, gerçekten arkadaş, gerçekten arkadaşlıkta dostluk seviyesine gidebilecek kişileri tanımayla alakalı becerilerini geliştirebilirsek, bu tür şeylerin daha önemli olduğunu, bu tür paylaşımlarla ileride kendilerine ciddi manada destek olacaklarını ve birbirlerinin eksiklerini kapatabilecek şekilde bunları yönlendirecek kişilere yönlendirip ve bunlarla arkadaşlıklarını sağlayabilecek öğretiler, yönlendirmeler yaparsak daha iyi olacak. Çünkü bu dönemde ciddi manada böyle bir ihtiyaca sahipler. Yani birileriyle paylaşmak, birileriyle konuşmak, özellikle de ebeveynlerinden ve kendileriyle e, muhatap olan öğreticilerden bunları saklamayı bir tercih olarak görüyorlar ve bu tercihlerini hemen yıkmaya çalışmak. Ya böyle olmaz, gel bize paylaş, bize söyle demekle de olmaz. Ya da birinin yaptığını diğeri vasıtasıyla bir başkasına taşıması doğru olmaz. Yani doğru arkadaşla doğru sorunları, doğru konuları paylaşarak çözebilmenin yolunu gösterebilmek için önce arkadaşlık nedir, dostluk nedir, hangi merhale, merhalelerden gider? Belki de geçmişteki kan kardeşliği bu yolu görebilecek yoldur.